Merhaba arkadaşlar, ben Pan. Annemle birlikte size resim yapmayı göstereceğiz. Temelden başlayacağız.
Öyle mi? O zaman söyle bakalım, her çizimin başlangıcı nedir?
Nokta.
Aferin. Yani her çizim nokta ile mi başlar?
Evet.
Süper. Peki bugün ne yapacağız?
Nokta çalışması.
Tamam. Ben sizin için bir tane çalışma hazırladım, örnek biliyorsun. Hadi onu göster arkadaşlarına.
Evet. Şöyle alayım.
Evet, ne resmi bu?
Balık resmi. Su altında yüzen bir tane. Şu balık, bu da su altı, bunlar da hava kabarcıkları.
Evet, süper. Peki burada hangileri nokta?
Balığın şu gövdesi, şu kısmı.
Pullar.
Evet. Bir de bu kısmı.
Hava kabarcıkları.
Hı hı.
Başka göz bebeği.
Evet.
Onlar nokta. Neyle yaptım bu noktaları ben? Pamuk.
Pamuk.
Pamukla yaptım. Boya ne kullandım? Akrilik.
Akledik.
Peki orada çalıştığım noktalar dışında getir onu masanın üzerine koyalım. Oradan daha rahat gösteririz.
Tamam, şöyle koyayım.
Tamam. Peki burada bu noktaları çalıştığım yerler dışındaki alanı neyle boyadım?
Kulu.
Kuru boyayla boyadım. Tamam. Ama arkadaşlarım başka boyalar da kullanabilirler.
Evet.
Sen bugün arkadaşların için bir tane böyle bir çalışma hazırlayacaksın, değil mi?
Evet.
Tamam. Peki bunu çalışırken şimdi birlikte yapacağız.
Evet.
Bu balığı çizmeyi göstereceğiz ama çizemeyen arkadaşların olabilir. Onlar için hadi bir alternatif çözüm söyleyelim. Ne yapabilirler?
Boyama kitabı kullanabilirler.
Evet, mesela evet eski boyama kitaplarından mesela sen böyle bir tane boyama kitabın vardı. Bunda balık yok gerçi ama herhangi bir tanesiyle örnek gösterebilirsin.
Evet.
Mesela bunu balık varsayalım.
Hı hı.
Hı hı. Bundan ne yapabilirler? Kopya yapabilirler.
Evet.
Kopya için ne kullanabilirler? Sen böyle tut sayfayı.
A4 kağıdı.
A4 ne kullanacaklar? Aydinger.
Evet, aynı.
Bak şöyle Aydinger edinebilir. Onu kullanabilirler.
Böyle üstünden geçebilirsiniz.
Evet ama neyle? Kurşun kalemle.
Evet.
Değil mi? Resim kalemiyle. Ya da ne kullanabilirler? Şöyle karbon kağıdı kullanabilirler. Bu ikisinin de kullanımını ben zaten anlatacağım. Birazdan göstereceğim. Bu şekilde çalışabilirler. Kağıt ne kullanılacak Pan? Sen kendi dosyandan göster hadi. Dosyanı aç.
A4 kağıdı ve
A4 kağıt kullanabilirler. Eğer A4 kullanmayacaklarsa ne yapabilirler Pan? Resim defterinden.
evet.
Ama resim defteri kullanırken şöyle resim defterleri, bak senin de vardı mesela bir tane böyle.
Evet, büyük.
Bunlar bir dakika bir dur. Şöyle pratik değil, değil mi Pan? Şunlar çünkü spiralli değil.
Evet. Evet.
Ne olması gerekiyor? Şöyle spiralli olması gerekiyor.
Evet. Evet.
Heh.
Bunlardan ölçü olarak eğer defter büyükse, yani şudur doğru ölçü ama A4'ten biraz büyük bu bile. Ha, böyle durumlarda ne yapmanız gerekiyor? Kağıdı kesmeniz gerekiyor.
Evet.
Kağıdı kesmek için ne kullanılacak?
Mantıklı.
Bak bizde de var, şöyle gösterelim arkadaşlarına. Çelik cetvel
Evet, böyle uzun hali var.
en sağlıklı kesmek için kullanılan cetveldir. Kesmek için de maket bıçağı kullanacaklar. Biz bunu kalemleri açmak için de kullanıyoruz hatta. Daha kullanışlı oluyor. Başka? Hadi cetvel demişken cetvelleri biraz bir gösterelim. Başka cetveller şöyle.
Böyle orta boy var.
Sen şekilli cetvelleri göster arkadaşlarına. Şöyle edinebilirler bunları. Şöyle bir şekilli cetvel var, değil mi?
Bunlar şekilli şekil yapmak için.
Evet. Onun dışında bugünkü çalışmada da asıl kullanılabilir. Bunu bir göster. Bunun adı neydi Pan? Daire şablonu.
Evet, daire şablonu en baştaki nokta için kullanabiliriz.
Daire şablonu. Evet, bunlardan, ya bunlarla yaptığın daire olmuş oluyor. Nokta olmuş olmuyor.
Evet.
Ama balığın çizimini yaparken burası için, bu gövdesi için birazdan yapacağız mesela bir mutfak kabı, kase vesaire gibi bir malzeme de kullanılabilir.
Evet.
Daire şablonunun daireleri yetmezse pergel de kullanılabilir.
Evet.
Değil mi? Ama pergel kullanırken ne olması gerekiyor? Dikkatli, evet, yanınızda bir büyük olması gerekiyor.
Yanınızda büyük olması lazım.
Çünkü sivri bir ucu var.
Evet.
Cetveller böyle. Çizim yaparken normal şartlar altında da biz hep ne kullanıyoruz ve arkadaşlarının da ne kullanması gerekiyor? Kurşun kalem yerine <clears throat> ne kullanmaları gerekiyor?
Evet.
<coughs> Resim kalemleri kullanmaları gerekiyor, değil mi?
Keşke. Evet.
Resim kalemleri hadi bir göster bakalım ne edinmeleri gerekiyor arkadaşlar eğer yoksa.
Birkaç tane.
2B. Hadi numaralarıyla gösterelim.
Evet, bir.
2B.
Evet, 2B lazım.
Bir de
4B.
evet, orta koyuluk için,
Azıcık. Evet, orta yerler için.
tonlar için 4B, en koyu yerler için de 8B kullanıyor olacağız.
Bir de 8B. Bu en büyüğü.
Değil mi? Böyle resim kalemleri edineceğiz. Silgilerimizi göster hadi. Sert silgimiz. Onun dışında hamur silgimiz.
Bu da evet, hamur.
Hadi hamur silgini göster. Böyle yumuşak.
Çok bir şekillendirebiliyor.
Onun kullanımında zaten aynen. Birazdan zaten çalışırken arkadaşların görürler. Hadi onu da yerine bırak.
Hı hı.
Tamam, güzel. Silgileri gösterdik. Şimdi başka renklendirme sırasında neler kullanabiliriz? Az önce konturları söyledik mi? Bunlar kullanabiliriz diye.
Hayır, söylemedik.
Söylememiş miydik? Bunun dışına bu çizimi yaptıktan sonra konturda geçebilirsiniz. Bahsettik mi? Bahsetmedik. Tamam. Kontur neydi peki? Dış hat.
Yani dış hat anlamına gelir.
Evet. Dış çizgilerini böyle belirtebiliriz. Bunun için en mantıklı kalem ne?
Şöyle senin neyin var? Stabiloların var. Bu stabilolar olabilir.
Evet. Bir de keçili de olur.
Bunların keçeli de olabilir. Bunların her rengi var bu arada. Edinebilirsiniz.
Evet. Güzel şeyler.
Siyah şöyle keçeliler var. Keçelilerin şöyle şunlar benim ucunu daha çok beğendiklerim.
Evet, renkli.
Şöyle daha büyük olanları var. Uçları daha ince oluyor gerçi bunların ama bunlar da daha geniş renk oluyor. Daha fazla renk oluyor. Başka renklendirmek için ne kullanılabilir Pan? Bunlar ne?
Kuru boya.
Kuru boya kullanılabilir. Başka pastel olabilir. Hadi pastelleri tanıtalım.
Evet. Bu mum pastel. Kolayca silinebilir.
Silinebilir mum pastel. Bunlar ne Pan?
Yağlı boya.
Hayır, yağlı pastel.
Yağlı pastel.
Karıştırdım. Tamam. Peki bu ne Pan? Bu da toz pastel. Bununla sizin pek işiniz yok ama yine de bilin diye gösteriyorum.
Evet.
Bir de böyle toz pastel vardır yani.
Evet.
Pasteller böyle keçeliler olabilir.
Evet.
Onlar dışında bana şöyle izin ver. Ne kullanılabilir? Ha, bu dış kontürleri çizmek için senin şöyle şurada markerların var. Onları gösterebilirim. Ha, noktaları çalışırken de su bazlı boyayla yaptık biz mesela, akrilikle yaptık buraları. Ama siz böyle marker da kullanabilirsiniz.
Evet. Bu taçıyla markadır bu arada.
Evet, bunlar markerlar. Şöyle. Bunların kalın uçlu olanları var. Bunlarla noktaları da yapabilirsiniz.
Evet.
Şu markerları biliyorsunuz.
Evet.
Bunları sınıfta da kullanıyorsunuz.
Tahtalarda da yazılı kullanılıyor.
Onun dışında şunlar pratik. Flomaster bunlar.
Hı hı.
Bunlar çift uçludur.
Evet.
Bunlardan varsa kullanabilirsiniz. Şimdi çalışırken de bunlar da olmadı gösteririz. Bu da yine böyle bir çift uçlu flomaster örneği.
Evet.
Bunları kullanabilirsiniz. Başka şöyle uçlarımız var.
Evet.
Ve su bazlı boyalar var. Su bazlı boyalarda şunlar çok büyük boyalar. Bunlar duvar boyası aynı zamanda. Biz çok kullandığımız için böyle duvar boyası ediniyoruz. Onun dışında akriliklerde büyük tüp bu. Bir ufak boy bu. Daha ufakları böyle var. Şunlar neonlar. Şöyle tüp olanları var. Şu şekilde tüpler var. Bu çalışma için kullanabilirsiniz. Mürekkep kullanabilirsiniz. Şöyle rapido mürekkebi ya da şöyle dolma kalem mürekkebi kullanabilirsiniz. İşte cam boyası varsa onu kullanabilirsiniz. Ya da hiç boyanız yoksa eğer far. Evet, göz farı, annenizin farlarını kullanabilirsiniz. Ya da guaj boyanız varsa onu kullanabilirsiniz. Yüz boyama varsa onu kullanabilirsiniz. Ve pamuk yerine şu şekilde bunlar makyaj malzemelerinin içerisinde göz farı süngerleri var böyle hazır biliyorsunuz. Onları da kullanabilirsiniz.
Fırçaları da bir gösterelim. Genel olarak hangi fırçaları kullanacağız?
Bu tarz fırçaları.
Evet. Hadi bu kesik uçları ilk önce gösterelim.
Şöyleler var. İnceler var mesela. Şurada inceler.
Şu da kedi dili.
Hı hı.
Şunlar da sulu boya fırçası değil mi bana?
Hı hı, evet.
Böyle 3 boy fırça zaten sulu boya fırçalarında yeterli. Onun dışında şöyle kesik uçlar edinebilirsiniz.
Evet.
Şu su bazlı. Biz boyaları kullanmak için şöyle pamukla yapmıştık. Yine pamukla yapmayı göstereceğiz. Onun dışında dediğim gibi şöyle sünger bulabilirsiniz ya da şöyle süngeriniz varsa kesip tam daire şeklinde kesebilirseniz kesip onunla çalışabilirsiniz.
Evet.
Tamam, basitçe malzemeler böyle. Şimdi çalışmamıza başlayalım, masamızı toparlayıp. Olur mu Pan?
Olur, tamamdır. Şimdi başlayalım.
Şurada rahat kullanabildiği şöyle yapacağım Pan.
Evet. Benim.
Tamam, onu şöyle biraz ıslattık.
Hı hı.
Bir saniye dur. Şunu kullanabilirsin. Al bakalım.
Aldım. Evet.
Kuru kısmından tut bakalım ama şöyle sıkı tutalım. Böyle yap anneciğim.
Tamamdır. Tuttum.
Heh. Şimdi hangi renk istiyorsun?
Tam çıkmadı.
Tamam, biraz daha bastır bence. Bir sen tut. Sen tut, boyayı tut. Boyayı tutar mısın?
Burayı tuttum.
Süper. Heh.
Birazcık fazla bastırmak lazımmış.
Bak burasına şöyle pamuğa dikkat edeceksin. Bak yuvarlak olana kadar. Şu anda yuvarlak oldu. Görüyor musun?
Hı hı.
Elinle bu şekli vereceksin. Şimdi al bakalım.
Hı hı.
Burasından tutuyorsun. Bas bakalım.
Evet.
Süper. Bir daha. Süper ama bir eline kağıdı tutmalısın.
Evet, sonra.
Süper. Hadi bir daha.
Azıcık ıslanıyor.
Benim yaptığım gibi döndüre döndüre boyaya batır. Süper. Tamam. Şimdi bu boya bu arada yüz boyama için kullanılan boyadan.
Evet.
Dövme boyası. Tamam. Şimdi pamuğumuzun şekliyle birazcık daha uğraşsaydık, yani bunu daha çok böyle yuvarlak yapmaya çalışırsak daha da muntazam olur.
Şimdi de mavi deneyelim mi?
Deneyelim ama o zaman onun için başka pamuk kullanmamız lazım. Bak şöyle daha da yuvarlak olursa, gördün mü?
Tamam. Gücüm yetmiyor.
Yetti.
Hatta ben mesela bu hava kabarcıklarının biliyorsun bazılarını, şu ufak olanlarını kulak çubuğuyla yapmıştım.
Evet. Bunu ben de görmüştüm.
Ya şimdi kulak çubuğu da yine kulak çubuğu kullanabiliriz.
Evet. Mantıklı doğru.
Şununla da yapabilirsin.
Evet. Zevkli.
Şunun ucuyla da yapabilirsin. Şimdi pamukla gördün zaten nasıl yapacağını. Şimdi balığı çalışırken zaten tamamını öyle de yapabilirsin. Bu buradaki suyu kullan. Şöyle. Heh. Şöyle yap. Bunun yerine akrilik de kullanabilirdin. Mürekkep de kullanabilirdin. Hayır, nokta. Evet, sadece. Aa, süper. Süper. Bak sen kabarcıkları bununla daha iyi yapacaksın gibi. Süper. Az önce de anlattık zaten, bak şöyle süngerimiz var ya.
Evet.
Hani bunu keserek de yapabiliriz.
Biraz önceki videoda.
Şimdi bunu bir tane böyle bundan keselim. Yuvarlak da keselim. Bir de kulak çubuğu şey yapalım. Getirelim. Bu süngeri, pamuğu ve kulak çubuğunu kullanarak bu kabarcıkları oluşturduğumuz balık resmini yapacağız. İlk önce balığı çizeceğiz. Tamam, bu bizim ne oldu? Denemelerimiz olmuş o. Denemelerimizi yaptığımız.
Evet. Muhteşem oldu. Muhteşem.
<laughs>
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomda bahsettiğim nokta çalışmasını şimdi yapacağım. Hadi beraber yapalım.
Tamam, hadi başla bakalım Pan. Aç dosyanı.
Açıyorum. Açtım.
A4'e çalışacaksın. Tamam. Bu sırada konuşalım mı Pan? Nokta nedir?
Nokta, kalem, fırça ya da herhangi bir cismin kağıdı veya ya da her türlü, evet veya zeminde denenebilir.
Cismin kağıt ya da herhangi bir yüzey üzerinde. Evet.
Bıraktığı iz.
İz.
Tek dokunuşta.
Süper.
Tek dokunuşta bıraktığı yuvarlak şeklindeki iz.
Yuvarlak olması gerekiyor nokta olması için. Süper. Tamam, şimdi ilk önce az önce gösterdiğimiz nokta çalışmasını benim hazırladığım, sizin için hazırladığım örneği bir daha göster.
Yani şöyle bir şey, bir balık vardı, su kabarcıkları denizin içinde yüzüyordu. Şu kısımları pul
Tamam. Bu balığı çalışacaksın. Tamam. İlk önce serbest nokta çalışmaları yapmak ister misin? Evet.
olur.
Yan tarafta hazırladığımız markerlarım var ya, onları kullan istersen.
Evet, tamam.
Tek tek alabilirsin. Şöyle yapalım mı?
Ne renk kullanalım sence?
İşte bu çift uçlu mesela. Hem bu marker'ı arkadaşlarına göstermiş olsun. Flomaster. Onunla serbest birkaç nokta çalışması onunla yapabilirsin. Karışık yaparsın. Mesela sonra bak bu daha açık bir renk. Hadi.
Kafama göre yapayım mı?
Evet.
Tamamdır.
Serbest. Çok güzel. Öbür ucunu da kullan.
Bunu rastgele oluyor.
Tamam. Ben alayım onu. Hadi bu flomasteri de kullan. Öbür ucunu da kullan ama bak daire tam yuvarlak şeklinde olacak. Heh. Kapayalım ucunu. Kapak önünde.
Diğer ucunu da kullanalım.
İnce ucu. Bu da kalın ucuydu değil mi? Kapatalım.
Bu da böyle yapıyor.
Hı.
Böyle de çok güzel değil mi?
Mavi. Evet. Bunu daha kalın uç olarak kullanabilirsin.
Evet, tahta kalem. Bu gerçeği yapmıyor. Yani görünmüyor.
Olabilir. Açık kalmıştır kapağı. Tamam, başka markerlarım var. Onları da alabilirsin.
Şimdi şöyle bir tane var turuncu.
Bak şöyle daha büyük nokta yapabilirsin. Görüyor musun?
Evet, öyle çok uzun süre ama.
Ama daha büyük nokta oluyor. Tamam. Hadi öbür markerlarını al.
Şimdi bunlardan dolguya diyelim.
Kullanmadığın bir renk.
Tamam, yeterli. Yani böyle markerlarla da serbest nokta çalışması yapabilirsin demiş oldun arkadaşlarına.
Evet.
Markerlarını şöyle yapalım. Bunu tamamlayabilirsin. Zemini renklendirebilirsin.
Hı hı.
Noktaları çeşitlendirebilirsin. Daha büyük noktalar ekleyebilirsin.
Böyle çok güzel oluyor.
Şimdi balıkta yapacağımız gibi üzerine işte pamukla noktalar ekleyebilirsin. Hatta deneyelim.
Hı hı. Şuradan alayım.
Hı hı. Önümüze alalım.
Yumuşacık ya.
Şunu açabilecek misin?
Bilmem.